Sevgiler, saygılar. Bugün sizlere Osmanlı'da büyük bir devlet adamından bahsedeceğim. Bu devlet adamı ki Osmanlı'nın üç padişahına sadrazamlık yapmış ve bir padişahın damatı ünvanını kazanmış bir devlet adamımız Sokullu Mehmet Paşa. Kendisinin üç tane bir kere kendi adına camisi var İstanbul'da. Biri Küçük Çekmece'de Sokullu Mehmet Paşa Camisi. Bir tanesi Sultanahmet Kadırga'da Sokullu Mehmet Paşa Camisi. Bir tanesi de Azapkapı'da Perşembe Pazarı. Orada Haliç Köprüsü'nün ayağının kenarında denize nazil olan cami. Hayatına gelirsek kendisi Bosna Hersek'te bin beş yüz beş yılında dünyaya gelmiş. Daha sonra İstanbul'a getirilmiş, çeşitli ilimleri aldıktan, eğitimleri aldıktan sonra işte Osmanlı'da çeşitli görevlerde bulunmuş. Kaptanı derya iken, yani denizler, deniz generali diyelim bugünkü, denizlerin paşası iken sadrazamlığa getirilmiş Kanuni Sultan Süleyman döneminde. İşte daha sonra hizmetlerine devam etmiş bir devlet adamı. Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra yerine gelen ikinci. Selim döneminde de sadrazamlığına devam etmiş. Ayrıca ikinci. Selim'in damadı ünvanını kazanmış. Kızı İsmihan Sultan'la evlenmiş bir kişilik. İkinci. Selim'den sonra yerine gelen üçüncü. Murat döneminde de gene sadrazamlık görevine devam etmiş. İşte daha sonra kendisi bin beş yüz yetmiş dokuzda bir suikaste gitmiş. Kendisini işte derviş kılığına giren bir şahıs bir şekilde suikasta öldürmüş.
Kendisinin ayrıca Lüleburgaz'da gene bir külliyesi var. Samsun Havza'da gene bir külliyesi var. Hani e, Bulgaristan tarafında da gene bir külliyesi var kendisinin. Ayrıca Bosna Hersek'te Sokullu Mehmet Paşa Köprüsü var. Mimar Sinan'a yaptırılmış, işte dünya mirasına girmiş bir köprü. Gene Bosna Hersek'te çeşitli çeşmeler de yaptırmış, hayratlar da yaptırmış bir devlet adamı. Sadrazam bugünkü günümüze gelirsek başbakan. Yani Cumhurbaşkanından sonra ikinci adam diyelim. İşte kendisinin Süveyş Kanalı'nın projesini zamanında çizdiği, tasarladığı da söyleniyor. İşte bu Sapanca'dan e, Karadeniz'e bir bağlantı deniz yolunun tasarımını da yaptığı fakat gerçekleştiremediği biliniyor. Kendisi işte bin beş yüz beşte doğup bin beş yüz yetmiş dokuzda ölene kadar hizmet etmiş. Ölünce de bugün Eyüp Sultan'da kendi adına yaptırılan türbesinde yatmaktadır. Rabbim yapmış olduğu hizmetlerden razı olsun. E, ameli salih olanlardan eylesin. Allah razı olsun memlekete hizmeti olduysa. Saygılarımla.